Bugün sizinle birlikte oyun hamurundan ne çıkacak serisinin e, evet ilk bu serinin e, devamının gelmesini istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bugün sizinle birlikte devamını çekiyoruz.
Çok uzatmadan videoya geçelim. İlk ben açıyorum.
Benim adım Beyazıt.
Benimki de Selim. İlk ben artık beni bizi tanıyorsunuz.
Abi taş kağıt makas yapaydık ya.
Yok Beyazıt, uzatmayalım.
Ben de.
Şey, ilk ben bunu açacağım çünkü okuduğum bir kitap var Çal Çene Pelin diye. Ondaki kıza bu listesinin yaptığı oyun hamuru çok benziyor. O kıza. Ben hemen şunları açayım.
Pembe saçlı mı?
E, galiba bilmiyorum. Çünkü siyah beyaz çizilmiş beyaz.
Yok artık ya. Keşke çizilmeseydi.
Ama Selim'in hayal gücünde pembe saçlıymış.
Oraya oyun hamuru düştü yere.
Tamam.
Neyse.
Arkadaşlar bu arada sizin yaz ta yani tatil kitabınız var mı? Benim var ama öğretmen bir tane bize yazdırdı. Bir tane yaptırdı ama bir tane daha var yani. Bu ne akıllı? Yani neydi ya? Neyse.
Evet, ben bunu açtım ve içinden gördüğünüz gibi şöyle bir timsah çıktı.
Kıskandım.
Gerçekten bu timsah e, Disses'in uzun zaman yıllar önce aldığı bir slime'ın içinden çıkmıştı. Hiç unutmuyorum ama.
Ben videolarımızda çok yakında
Şimdi de şimdi de ben açıyorum. Koala. Koalaları hep sevmişimdir. Bana hep koala, koalalar der. Neyse.
Evet, biz bunları e, neyse.
Beyazıt'cığım göstererek açarsan.
Ha, tamam.
Gördüğünüz gibi bunlar insan şekillerine benziyor. Ama bazılarında da şey var. Piyonk. Disses'in her çoğu videoda yaptığı piyonk.
Ama siz. Jesus. Buralarını da soyuyorum. İçinden nereye düştü ya?
Benim ayağıma.
Neyse.
Bir şey olmaz, aç.
<laughs> Videoda da oldu. Şimdi açıyorum.
Evet, ne çıkıyor? Bir tane.
Aa. At.
Ama bu at. Ben o atı tabi severim de çok sevmem.
Abi.
Gönderelim şunları da.
Gönder.
Evet, sıra bende. Ben şu insan böyle, bu çok güzel bir kirpi.
Abi o kirpi.
Daha önce yavru kirpi görmüştüm bir parkta.
Yok artık.
Ama tabii kaçmıştı.
Yok artık. Ben
Çok severim de kirpileri. Gördüm tabii ki.
ben hiç görmüyorum ya. Ben de hiçbir hayvanı göremiyorum. Kıskandım.
Bahçede var mı kirpi?
Ben hiç vampir görmedim.
Allah.
Vampir miydi? Yarasa. Ha, yarasa görmedim.
Küçük yarasa var mı?
Hmm.
Dış ses. Dış ses Allah rızası için. <laughs> Cidden böyle bir kapattı. Arkadaşlar bir bakın şuna. Adamın şeyi buradan çıktı. Bununla onu akıl etmiş. Yoksa hiç ama hiç bunu akıl edemez ya. Zaten çoğunun da yok bu.
Aklına bak.
Burun.
Benim de tık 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 atım var. Senin seçin sağ kapışıyorlar. Vudu vudu. Kazanan kim olur?
Dino. Aman timsah. Evet açıyorum. Bundan yeşil bir şey çıktı. <gasps> Beyazıt'ın bu e, Angry Birds'teki bir tane oyuncu çıktı.
Hoca. Hoca.
Beyaz ona hoca der.
Ben hoca diyorum.
Ve ben bunu da çok seviyorum. Angry Birds oyunundan indirebilirsiniz bunu.
Gilbert.
Evet Beyazıt'cığım, sıra sende.
Şimdi de ben bunu açıyorum arkadaşlar. Dur, dur ses küçücük parçalar da yapmışım yani. Sana vermekte zorlanıyorum.
Verme, oraya koyabilirsin.
İyi tamam. Benim olur. Soru iğrençti.
Evet, Beyazıt'ınki de garip bir tane insan.
Bundan ne çıkacak bir merak ediyorum.
Hep
Hep onu çıkarmayı istemiştim.
bunu mu?
Kimse.
He.
Bak yeşillerde değilmiş, gördün mü? Timsah demiştim sana.
Biz isteriz sana ne oldu çocuğum? Ne bu hal? Ne oldu sana, neydi?
Şimdi de konuşma, gizli konuşma.
Kesin duymuyor kimse.
Ya vallahi kimse duymadı ya.
Bana ne çıktı? Mü.
İnek çıktı, bana oğlak çıkar.
Mü. Tık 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 mü mü. Abi hadi.
Tamam. Şimdi sıra bende. Ben şu ikisini çok merak ettim. O yüzden ilk bunu açıyorum. Neyse bunu açıyorum. Bu dondurma soslu gibi. Evet, bunun içinde ne var?
Beni uyuz ettin abi.
Bunu mu istiyordun?
Evet.
Bunun içinden de inşallah güzel bir şey koymuştur size.
Ben uyuz oldum. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Mü.
Beyazıt Doru'daki gibi yapma abicim. Doru'yu zaten o kadar çok sevmiyorum.
Abi hiç sevmiyorsun ki. Tık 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 tık.
Niye izliyorum o zaman az az ama çok az izliyorum.
Tık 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 tık. E abi şimdi film mi bahsediyoruz? Ne çıktı arkadaşlar, bakıyoruz.
Neyse. Tavuk çıktı ya.
Yuu yuu.
Dises cidden mi ya? Hocam Dises bize fake attı.
Şimdi ben açıyorum arkadaşlar. Pembeli. Bunu pembeleri birleştireceğim. Bunlar yuvarlanıyor biliyor musunuz? Uyuz oldum. Kaçıyorlar. Kaçmayın.
Ses cidden bu uzun yıllardır sende mi?
Hayır.
Yok.
Birkaç yıldır sende mi?
Kısa yıllardır bende.
Hmm, açıyorum. Bakıyoruz arkadaşlar ne çıktı? Köpek!
E cidden mi? Hangi cins bir bakayım bari.
Abi Golden Retriever.
La Paddle'ın karışımı gibi bir köpek cinsi.
Yok artık abi. Hadi abi sen de sırasına.
Evet ben bu küçüğü açacağım. Bunun içinden herhalde...
Dubi dubi.
Evet kedi çıktı bana da. Meow meow. Bu benim bir arkadaşım da vardı okuldaki. Onun şunun çiğnemişti abisi. <laughs> <laughs> Ne amacı varsa abisinin artık bilmiyorum. Ama neyse. Bu kediyi de e, işte bir de bunun bir tane daha vardı bir okuldaki arkadaşımda.
Dek tık tık dek tık dek tık dek tık.
Onun da şapkası vardı. Bu bir seri, böyle birkaç tane kedi. O yüzden bu ilki. Belki öbürünü de dış seste vardır.
Abi hadi ben açayım, yuh artık.
Tamam. Sıra Beyazıt'ta.
Böyle bir konuşma duydum. Duymadım onu. Bakıyoruz. Ben ne çıkardım? Kuyruğu kopuk. Bacağı kopuk. Bir köstebek.
Kunduz. Kunduz mu köstebek mi?
Sincap be sincap.
Yok.
Hiç mi görmedin?
Gördük ama buna hiç benzemiyordu.
Evet Beyazıt.
Abi hadi sıra sende.
Bu sincaba benziyor. Evet. Ben maviyi açıyorum. Bu çok güzel bir mavi rengi. Ve üstünde beyaz var. Beyazla mavi çok güzel oluyor. Ve içinde ben bunu kastetmiştim. Bu kediyi kastetmiştim. Diş ses koymuş ya.
Hadi abi hadi abi abi. Ben açmak istiyorum.
Evet arkadaşlar, bu kedinin bir şapkası var. Şapkasının önünde şeyi var. Ve sırtında öbür kedinin de bir şeyi var.
Abi beni uyuz ediyorsun.
Beyazıt'cığım tanıtıyorum.
Hı, tamam. Ben sadece hayvanı söylüyorum. Açıyorum.
Ne yapıyorsun çocuğum?
Gördüğünüz gibi.
elli yıllık şeyi çıkardı çocuk dolaptan.
Kesinlikle konuşmuyorsunuz. Duymuyoruz. Bakıyorum.
Eda abla sen her gün dolabı açıp onlara mı bakıyorsun?
Bana tilki çıktı. Tilki çıktı.
Vay, ben hiç tilki görmedim.
Beyazıt çok sever tilkileri.
Tatile giderken tilki yolda ablam gibi gördü ama ben göremedim.
Evet. Önümüzden geçti. Ben de.
Keşke görseydim, hayvanlara bayılırım da. Evet.
İnternetten bakarsın.
Evet, doğru.
YouTube'da bir internet.
Evet, son bir tane daha kaldı. Onu da ben açıyorum. Pembe.
Yok artık, onu kendine mi aldı?
Evet.
Küstüm sana.
Evet. Bunun içinden de bir tane kurt köpeği çıktı. Kurt köpeğine benziyor.
Eşek o.
Ve öyledir. Eşek mi?
Eşek.
Allah'ın beyazı senin. <laughs> Görsel grafiğin hangi seviye abicim?
Eşek. Eşek.
Görsel şey mi denilirdi ona? Adını unuttum.
Grafiği o.
Görsel zekan nasıl abicim senin?
Bunu gö...
Neye benziyor bu? Köpek değil mi?
<laughs> Hayır.
Hehliyor ya.
Hayır.
Bizim Masum hehlemiyor mu abicim?
<laughs> Sus abi sus.
Masum'la video çekeceğimizde de çocuk kaçıyor.
Yok.
<laughs> Bir kere kaçtı.
Kaçma ustası. Abi kaçtı. Abi kaçtı.
Evet.
Dün de ben ağladığım için devam edemedik çekimlere.
Yan sahibimiz ona kötü şeyler yapmış. Topallıyor falan, ayağı yürüyemiyor. Neyse. Bu konuyu boş verelim.
Bugünlük bu kadar. Yine bunu gömdüm.
Evet Beyazıt, istersen şöyle bir hepsini gösterelim.
Ben durdurayım.
Diş ses birazcık aşağı indirirsin.
Ben bunu açtım. <laughs> Nereye arkadaşlar?
Tamam tamam. Diş ses başlat hadi.
Başlat.
Ana.
Gerçekten mi?
Ya yalan mı söyleyecek? Evet arkadaşlar, benimkiler bunlardı.
Bugün benimkiler de bunlar.
Şey, e, Angry Birds'teki bir şey, oyuncu, bir kedi serisinin siyahı, bir tane süt beyazı kedi, bir tane tavuk, bir tane kurt köpeği, bir tane timsah. Beyazıt kendinkileri de sen tanıt.
Benimki bu neydi?
Sincap.
Sincap. Bu da tilki. Bu gördüğünüz gibi.
Bu da Golden Retriever'la şey.
Ya ben anlatıyorum. Bu Golden Retriever ya abim Pug'a da benziyor diyor.
Golden Retriever'la. Neyse.
Abi ya! Ben sana öyle mi yapıyorum? Bu da bir inek.
Tamam çocuğum.
Gözünü küçücük nokta koymuşlar.
Bir de atı var. Atı anlat dedim ya.
Bir de at var. Kuyruğu da normal tüyden olması gerekiyor sandım ama neyse. Bugünlük bu kadar. Daha fazlasını gelmek istiyorsunuz. Like atın.
Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Instagram adresim Selim ve Beyazıt. Yorum yazarsanız da çok sevinirim.
İki!
Yorum
Selim ve Beyazıt iki. Allah Allah.
Bağırıp durma.
Bilmeden konuşuyor.
yorum yazmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum.
Yorumlar istediğiniz şeyleri yazıyoruz.
Bye bye.
Bay bay.